Bugün ilk defa duyacağınız ilginç ve faydalı yedi bilgiyi sizin için derledim. Yemeklerde blender veya mikser gibi elektrikli aletler kullanılmamalıdır. Çünkü yemeği işlenmiş hale getiriyor ve lifleri yok edip sağlıksız hale dönüştürüyor, hazım sisteminin bozulmasına sebep oluyor. Şekersiz diyet kolalardaki aspartam ve benzeri yapay tatlandırıcılar hormon ve beyin fonksiyonlarını bozar. Bunun nedeni aspartamın vücuda girdiğinde menatol denen zehirli alkole dönüşmesidir. O nedenle bağımlılık yapabilir. Diyet kolaları kalorisiz diye zararsız sanmayın. Florür, şehir suları ve diş macununda bolca bulunur. Florür, sinir, beyin ve omurilik hasarlarına sebebiyet verebilir. Bu sebeple florürsüz diş macunun almaya özen gösterin. Sumak, vücuttaki şişlikleri ve ödemi atar, yüzünüzde şişlik varsa indirir. Tam bir iştah açıcıdır ve gargarası diş ağrısını giderir. Kabak çekirdeği inanılmaz faydalı bir besindir. Bağırsak solucanlarını yok eder, böbrekleri güçlendirir, prostat olma ihtimalinizi azaltır. Ayrıca kabak çekirdeği cinsel isteği ve sperm kalitesini artırır. Akşamları hiç karbonhidrat alınmazsa ve haftada bir gecede akşam yemeği atlanırsa bel bölgesi çok hızlı olarak incelir. Denenmiş bir yöntemdir. Doğum sancısı inanılmaz acılı bir süreçtir. Ancak kadınların çoğu doğumdan sonra bu acıyı unutur ya da ağrıyı daha hafif olarak hatırlar. Bunun nedeni kadınların doğumdan korkmaması ve neslin devamı için üremenin sorunsuz devam etmesidir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Devamı gelsin istiyorsanız yorumlara devam yazarak abone olur musunuz?